Siz hala klorlu beyazlatıcılar mı kullanıyorsunuz? Hem nefesinize zarar hem de gerçekten eşyalarımıza çok zarar veriyor. Biz onun yerine oksijenli harika AMWAY her cins kumaş beyazlatıcı kullanıyoruz. Ekonomik, toz halinde eriterek kullanıyoruz. Sıcak suda performansı muhteşem. Litrelerce her cins kumaş beyazlatıcı elde edebilirsiniz 1 kilogramdan. Şimdi bu bizim seyreltme şişemiz diyeyim. İçine bir miktar yarım ölçek her cins kumaş beyazlatıcı koydum. Sıcak suyu koydum. Bu eriyecek biraz. Ve bakalım ne derece etkili. Bu da bizim işte halımız. Diyelim ki vişne suyu döktünüz. Olur ya. Veya kahve içtiniz. Kahve fincanı elinizden döküldü. Veya çay. Hani en sevmediğimiz lekeler değil mi? Hepsi bir araya geldi. Ne yaparsınız? Evet, işte bizim her cins kumaş beyazlatıcımız bu lekelerin hepsine karşı çok iyi. Kumaşın rengine zarar vermez, ellerinize, nefesinize zarar vermez ama harika bir temizlik sağlar. Bakın hala çözünüyor. İyice çözündükten sonra işte bu bizim beyazlatıcımız. Bunu aynı zamanda lavabo, tuvalet veya çaydanlık içlerini temizlemekte de kullanabilirsiniz. Bakalım performansını gösterecek mi? Hadi bakalım. Yıkadığımızı ya da sildiğimizi düşünelim. Gidiyor değil mi lekeler? Evet. Harika bir şekilde lekelerimiz gidiyor. Şöyle yaparsak. Hatta sıcak sudan bir miktar daha dökersek hiçbir şey kalmayacak arkadaşlar. İşte bu kadar. Harika temizlik. Sağlıklı.